Avrupa'daki Anadolu programı Kanal 7 izleyenleri, hepinize Innsbruck Landeck'ten sevgiler, saygılar ve selamlar olsun efendim. Şimdi Landeck Hatip Camii'nin düzenlemiş olduğu kermesteyiz. Kermesimizden Anadolu kültürlerinin lezzetlerinin bulunduğu standları gezmeden, röportajları yapmadan önce ben öncelikle burada olmamızı sağlayan İmbis Flamingo Telfis Muhsin Koyuncu'ya, aynı zamanda Efe Rays'ın Telfis Bora Eker'e çok teşekkür ediyorum. Ve Landeck Hatip Camii Başkanımız Sayın Cafer Malcı'ya merhabalar diyorum. Başkanım kolay gelsin, hayırlı kermesler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Kermes nasıl geçiyor?
Kermesimizin baharın gelmesiyle, yazın gelmesiyle kültürsel faaliyetlerimiz devamlı yapmaktayız. Allah razı olsun bütün çalışan personellerimizden, hizmet veren gelen cemaatimizden. Devamlı böyle şenliklerimizi her sene yapmaktayız. Kültür yemeklerimiz, Kayseri mantılarımız meşhurdur. Yabancılarla kaynaşıyoruz, kültürümüzü tanıtıyoruz. Böylelikle kermesimiz çok rahat. Herkesten Allah razı olsun. Çalışan personelimizden, mutfağımızdan, hepsinden Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet, hemen yanımızda da cami hocamız var. Hocam selamünaleyküm, hayırlı kermesler.
Selam, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefalar bulduk. Nasıl geçiyor hocam kermesimiz?
Çok güzel, çok güzel, çok verimli geçiyor. Allah razı olsun bu kermesi düzenleyen arkadaşlardan. Derneğimizin bünyesinde bulunan vatandaşlarımızın büyük katkıları oluyor. Bay ve bayan, özellikle bayanların çok emekleri geçiyor. Burada hizmeti yürütmek için bu gibi faaliyetler, sosyal faaliyetler, kültürel faaliyetler devamlı yapılıyor. Yapanlara teşekkür ediyoruz. Biz de insanları motive etmek için uğraşıyoruz inşallah.
Merhaba, Hasan Keskin, Landeck'teyim. Doğal olarak da Landeck, Atip, Avusturya Türk İslam Birliği'nin düzenlemiş olduğu kermese geldik. Ailemizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla haftanın bu güzel gününde günümüzü geçirmeye çalışıyoruz. Türkiye'de bizi seyretmekte olan bütün Ankaralı hemşerilerimize, vatana, vatanın her insanına, her şahsına buradan, Avusturya'dan, Tirol'den selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Ben de size tekrar hoş geldiniz diyorum. Kardeşim gerçekten söyleyecek güzel şeylerin hepsini söyledi. Selam gönderecek tabii ki kardeşimin de söylediği gibi Türkiye'nin her tarafına. Annemin babam özellikle şu aralar Türkiye'den onlar. Sevdiklerimize bol bol selamlarımı gönderiyorum. Ayrıca size de çok teşekkür ediyoruz. Gelip bizi kermeslerimize ziyaret edip gönlümüzü aldığınız için. Sağ olun.
Bizler teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz sevgili izleyenler.
Telfis'ten geldik arkadaşlar. Telfis Diyanet Camisi'nden. Biz de buraya sponsor olduk. Arkadaşlara destek verdik. Hepimiz destek için geldik.
Nasıl ama ortam, atmosfer?
Ortam çok güzel. Birlik, beraberlik güzel. Her şey gönlümüzce. Çok memnun kaldık.
Memleket nereydi Muhlis abi senin?
Konya Kulu Zincirlikuyu.
Buradan kimlere selam yolluyorsun?
Buradan tüm Avrupa'daki yakınlarımıza, Konya'daki yakınlarımıza sevgi, saygı dolu selamlar gönderiyorum.
Kimler var Aksaray'da? Kimlere selam göndermek istiyorsun?
Ablam var, annem var, babam var, amcam var, çok. Avşarlar, Avşarlar sülalesine komple.
Recep.
Memleket neresi?
Ordu Fatsa.
Ordu Fatsa. Kimlere selam gönderiyorsun burada?
Memlekete bulunan iyi dostlara, tüm memlekete, ana vatana selamlar.
Atip İsburglu Kocatepe Camisi olarak Başkan Emin Gündüz ve yönetimle birlikte Atip Landek Camisi'ne kermese geldik. Ziyaret etmeye geldik. Teşekkürler ederiz. Koca Hatip Camisi'nin milleti olarak Türkiye'ye selam ederiz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz sevgililer. Evet, devam ediyoruz. Efendim merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Nasıl geçiyor kermes?
Çok iyi geçiyor kermesimiz. Biz Trabzonluyuz.
Trabzonlusunuz.
Evet.
Buradan kimlere selam var Trabzon'a?
Trabzon'da herkese selam.
Kolay gelsin. Sizi tanıyalım kısaca.
Ben Safiye.
Nerelisiniz?
Karadenizliyim.
Neresinden?
Düzce.
Düzce.
Evet.
Kimlere selam var Safiye Hanım buradan?
Vallahi bütün akrabalarıma selam ediyorum.
Sizi tanıyalım kısaca.
Adım Salih Karanlık, Hataylıyım. Yani Akdeniz bölgesindenim. Burada gurbetçi olarak çalışıyoruz. Aynı zamanda camimizin kermesinde hizmette bulunuyoruz.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.